Burada Atıf ve Gülsüm'ün yukarıdaki numaralı butonlardan birine rastgele birer kez basıyor. Bastıkları butonların aynı numaralı buton olma olasılığı. Şimdi öncelikle evrensel kümeye yazalım. Atıf'ın 4 butondan herhangi birine basma ihtimali 4. Aynı şekilde Gülsüm'ün 4 butondan herhangi birine basma ihtimali 4. Dolayısıyla evrensel kümemiz buradan 16 ihtimal var. İkisinin de aynı butona basma olasılığı. Şimdi ikisi de 1'e basabilir, ikisi de 2'ye basabilir, 3'e basabilir, ikisi de 4'e basabilir. Dolayısıyla 4 tane de istenen durum var. Buradan da cevabımız 1/4 oldu. İkinci soruda yukarıdaki numaralı 6 bardak aşağıdaki 4 boşluğu olan sehpaya örnekte gösterildiği gibi iki boşluğa ikişer tane iç içe, kalanları ise birer tane gelecek şekilde rastgele yerleştiriliyor. Buna göre tekli boşluklara konulan iki bardağın ikisinin de mavi renk olma olasılığı kaçtır demiş. Şimdi buraya o zaman 4 tane ilk ikisine o zaman 4 tane pembe gelecek. Buraya da 2 tane mavi gelecek. Şimdi 4 tane pembe 1, 2, 4 ve 6 numaralı olan 4 tane pembenin buraya yerleşmesi kendi arasında yer değiştirmesini alacağım. Sonuçta 1 buraya gelebilir, 6 gelebilir. 4 tane pembe bardağın kendi arasında yer değiştirmesi 4 faktöriyel olacak. 2 tane mavi yani 3 ve 5. 3 burada olur, 5 burada olabilir, 5 burada olabilir, 3 burada olabilir. Dolayısıyla 2 tane mavi bardağın kendi arasında yer değiştirmesi 2 faktöriyel olacak. Tüm durum ise 6 tane bardağın rastgele olarak 6 tane sonuçta yer var. 6 tane yere kendi arasında yer değiştirerek yerleşmesi 6 faktöriyel olacak. Buradan açalım. 4 faktöriyel 2 faktöriyel dedik. 6 faktöriyeli 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel yazdım. 4 faktöriyeller sadeleşti. Buradan 2 ile 6'yı sadeleştirerek 3 geldi ve olasılığımız 1 bölü 15 oldu. Burada aşağıdaki P1 otoparkında 5 araç, P2 otoparkında 4 araç park halindedir. P1 otoparkından 2 araç çıkarılıp bu 2 araç yerine P2 otoparkından 2 araç P1 otoparkında park edilecektir demiş. Bu işlem kaç farklı şekilde yapılabilir? Şimdi P1 otoparkında 5 tane araç var. Bu 5 araçtan 2 tane araç çıkarılacağına göre 5'in ikili ihtimali var. Buna göre bu 5'in ikili ihtimaliyle mesela 2 ve 3'ün çıktığını düşünelim. P2'den de 4 tane araç var. 4 araçtan da 2 tanesi buraya yerleşecek. Şimdi sırayla yapalım. 4 tane araçtan herhangi biri 4, 4'ün birlisi diyelim buna. Bir 4 ihtimalle herhangi birini seçeceğiz. Mesela 6'yı seçtik. 6'yı buradaki herhangi birine yerleştireceğiz. Daha sonra 3 tane aracımız kaldı. 3 tane aracı da yine yerleştirebileceğimiz bir tane yer var. 3'ün birlisi dedim. 3 ihtimalle de diğer açık olan kısma yerleşti. Buradan da 5'in ikilisi 10. 4 çarpı 3'ten de cevabımız 120 geldi.
Dördüncü sorumuzda 6 kişinin olduğu bir gruptaki boy uzunlukları şekilde verilmiş. En başta ve sonda bulunan kişilerden birinin en uzun, birinin en kısa boy uzunluğuna sahip kişilerin olduğu bu 6 kişi yan yana kaç farklı şekilde sıralanabilir? Şimdi ilk sıraya en kısanın yerleştiğini düşünelim. En kısa da bu arada 1.60, 1.60 2 kişi var. Dolayısıyla 2 ihtimal var. En uzun da 1.80 var. O zaman en sona da bir kişinin gelme ihtimali var. İçeriye şimdi başta ve sonda birer kişi olduğuna göre 4 kişi kaldı. 4 kişinin de bu arada bir yere yerleşmesi 4 faktöriyel. O zaman buradan 2 çarpı burada birinciye gelebilme ihtimali 2 faktör 2 ihtimali var. Buradakiler için 4 faktöriyel, burası için de 1 ihtimal. Bir de şöyle bir durum var. Baştaki ve sondaki de yer değiştirme olabilir. Yani en kısa buraya, en uzun buraya da gelebilir. O yüzden bunun tamamını da 2 ile çarpıyorum. Buradan 24 çarpı 4'ten cevabımız 96 geldi. Hastanenin kulak burun boğaz servisinde Profesör Doktor Ali ve Profesör Doktor Miray için randevu verilmektedir. İçlerinde Hakan ve Sema'nın da olduğu 7 kişi bu iki doktor için randevu talep etmiş ve sistem rastgele 4 kişiye Doktor Ali ve 3 kişiye Doktor Miray için randevu vermiş. Hakan ve Sema'nın randevu aldığı doktorun aynı doktor olduğu bilindiğine göre demiş. Şimdi bunlar için o zaman şöyle yapalım. Bilindiğine göre dediğine göre bilinen kısım evrensel kümemiz olacak. O zaman Doktor Ali ve Miray için şöyle yazalım. Şimdi ikisinde de her türlü Hakan ve Sema olacak. Şöyle yazalım. Hakan ve Sema olacak. Toplamda Ali doktor için 4 kişi olacağına göre 2 kişi daha seçilecek. Miray doktor için de yine aynı şekilde Hakan ve Sema olacak. Toplam 3 kişi olacağı için buraya 1 kişi daha seçilecek. O zaman burada toplamda şimdi 7 tane kişi vardı. 7 kişiden Hakan ve Sema'yı çıkarttığımızda 5 kişiyi, 5 kişiden 2 kişi seçeceğiz burası için. 5'in ikilisinden 10 ihtimal gelecek. Burada ise yine aynı şekilde 7 kişi vardı. 5 kişiyi 2 kişiyi çıkarttık. 5 kişi kaldı. 5 kişiden 1 kişi seçeceğiz. Buradan da 5 ihtimal oldu. Şimdi bu 10 ve 5 aynı doktorda Hakan ve Sema'nın oldukları ihtimaller. Dolayısıyla bilindiğine göre dediğine göre bu ihtimalleri evrensel kümeye yazıyorum. Doktor Ali'ye gelme ihtimalleri 10, Doktor Miray'a gelme ihtimalleri 5. Evrensel kümemiz bunun tamamı. Buna göre Doktor Miray olma olasılığı kaçtır demiş. Doktor Miray olma olasılığı da 5 kadardı. Dolayısıyla buradan 5 bölü 15'ten cevabımız 1 bölü 3 olarak geldi. Altıncı soru, yukarıdaki Pascal üçgende yer alan bir düzen gösterilmiş. Buna göre A ve B'nin çarpımı nedir demiş. Şimdi biz binomla ilgili şunu bilmemiz lazım. Buradaki sıralamada mesela bu ilk baştaki n'in sıfırlısıdır. Bize n olarak vermiş sayıyı, en sondakini n'in sıfırlısıdır. Daha sonra bir kaydığı zaman burası n'in birlisi olacak. O yüzden de a değerimiz buradan direkt 1 çıktı.
N'in birlisi n'in ikilisi şeklinde devam edecek. En sondaki ise n'in n'lisi olacak. O zaman bir önceki de burada n'in n'lisinin bir öncesi geleceği için n-1'lisi olacak. Yani buradan da b değerinin n-1 olduğunu öğrenmiş olduk. Ve bize buradaki sıralamada da 12 vermiş. O zaman n değerinin de 12 eşit olduğunu bize vermiş aslında. N yerine de 12 yazdığımız zaman da b değerimiz buradan 12 eksi 1'den 11 geldi. A çarpı b de 11 oldu. Burada bir futbol hazırlık turnuvasında dörder takımdan oluşmuş iki gruptaki takımlardan her biri ilk turda karşı gruptan bir takımla eşleşerek hazırlık maçı yapacak. Aynı ülke takımlarının eşleşemeyeceği bir turnuvada aynı ülkeden sadece Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray takımları var. Diğerleri farklı ülkelerden. Buna göre ilk tur eşleşmeleri kaç farklı şekilde yapılabilir? Şimdi mesela sırayla gidelim. Fenerbahçe'yi alalım. Fenerbahçe'nin eşleşme ihtimali Galatasaray ve Beşiktaş'la eşleşemeyeceği için iki tanesinden biriyle eşleşebilir. İki ihtimali var. Mesela Chelsea ile eşleştiğini düşünelim. Daha sonra buraya baktığımız zaman Porto'nun, şimdi bunu seçemez zaten. 3 tane ihtimalden biri var. 3 ihtimalden birini seçti. Galatasaray seçmiş olsun. Daha sonra Barcelona'ya geldiğimiz zaman geriye 2 tane kaldı. 2 tanenin herhangi birini seçmiş olabilir. 2 ihtimali var. Daha sonra Bayern Münih'in seçme ihtimali zaten bir tane kaldığı için de bir ihtimal diyorum. Çarptığımız zaman 6 çarpı 2'den 12 ihtimal geldi. Sonra içlerinde Nihat ve Gizem'in olduğu 7 tane öğrencisi olan bir gitar öğretmeni Salı günü 12'den 7'ye kadar, 19'a kadar arka arkaya her bir öğrenciye birer saat olacak şekilde özel ders planlamakta. Ancak akşam işe çıktığından dersleri bir saat erken bitirmek için iki öğrencisi aynı saatte birlikte, diğerlerini ayrı ayrı saatte yapmaya karar vermiş. Ders planlamasını rastgele yaptığına göre Nihat ve Gizem'in dersleri birlikte ve ilk dersi yapma olasılığı kaçtır? Şimdi öncelikle birlikte yapma ihtimallerini bulalım. Toplamda 7 kişi var. 7 kişi arasından ikisinin birlikte ders alabilmesi için 7'nin ikilisi olacaktır. Ve birlikte ders alabilmeleri de 7'nin ikilisi evrensel kümede bir ihtimal olacaktır tabii ki. Dolayısıyla 1 bölü 7'nin ikilisini aldığım zaman 7 çarpı 6, 2 çarpı 1. Buradan da 1 bölü 21 ihtimalle Nihat ve Gizem dersi birlikte alırlar. Şimdi bu birlikte alma ihtimalleri, şimdi saat olarak ilk saat almalarını düşüneceğiz. Şimdi normalde 7 tane öğrenci vardı. Şimdi 6 öğrenci varmış gibi olduğuna göre toplamda o zaman 6 saat ders verecek demektir. 6 saatten ilk saate gelme ihtimali de 6'da 1 ihtimaldir ilki olabilmesi için. Çarpı diyorum o zaman 6'da 1 ihtimalle ilk derste beraber ders yapacaklar. Buna göre buradan 1 bölü 21 çarpı 6'dan 1 bölü 126 olarak geldi.